Daha çok zaman geçireceğiniz etkinliklere bağlamanız lazım. Bunlar botanik turizmi, kuş turizmi ve bu turizmde de ya Batum'dan girip bu tarafa doğru gelip Trabzon'dan ya da Rize'den gitmeleri, ya oradan girip Batum'u da görmeleri, böylece turist için daha doyurucu bir e, turizm turunun e, planlanması söz konusu olabilecek. Barajlar büyük sıkıntı oldu biliyorsunuz. Barajlar yapılırken herhalde Türkiye'de barajlar yapılırken Artvin halkı kadar sıkıntı çeken başka bir halk olmamış. Ama peki bu cefadan bir gramlık sefa edinebilmiş midir bu Artvin? Hayır. Oysa buradan elde edilen enerjiden en azından belli sürelerle belli bir miktar indirimli bu enerjiden, özellikle üretimde e, kullanılan enerjiden daha ucuza yararlanma olanaklarının mutlak surette değerlendirilmesi lazım. Bizim bütün çabamız bu olacak. Onu da söyleyeyim. Doğal kaynak yönetiminden bahsettik. En önemli şey arkadaşlar. Eğer siz bütün bu varlıklarınızı iyi planlayamazsanız, eğer dağlarınızı bir koruma zonuna tümüyle alıp su rezervuarlarınızı koruyamazsanız gelecek çok karanlık. Çünkü iklim değişimi bizim önümüzdeki en büyük engel olarak duruyor. Sevgili Borçkalılar, artık yaptığımız bir evinde, kulübenin de, yolun da iklim bakımından, iklim değişikliği bakımından etkin mimari tarzda yapılması lazım. Ve kullandığımız bütün doğal varlıkların sürdürülebilir olarak tüketilmeden kullanması lazım. Çünkü işi de aşı da ancak doğal çözümlerle elde edebiliyoruz. Özellikle bizim coğrafyada. O nedenle korumanın, doğal kaynak yönetiminin büyük önemi var. Eğer siz doğal kaynak yönetimini kendi çıkarınıza, kendi kamu yararınıza göre yapmazsanız, bunu koruyarak kullanma konusunda bir dengeye oturtamazsanız ne oluyor biliyor musunuz? Sizin doğal kaynaklarınızı başkası yönetiyor. Geliyor madenlerinizi işte yabancılar işletiyor. Size yüzde ikisini bırakıyor ve ne bırakıyor bir de biliyor musunuz? Yüz yıllar boyu sürecek olan çevre felaketleri bırakıyor. Büyük atık barajları bırakıyor. Onlar da on senede patlıyor. Amerika'da sekiz yüz atık barajının yedi yüzü sızdırmıştır. O yüzden atık barajlarının yanında bir de sızdırma barajı yapılıyor. Boşuna yapılmıyor. Çünkü bu ağır metalleri yok jeomembranla, yok killerle toplama şansınız yok. Ve Artvin'de beş yüz yirmi beş maden sahası var. yedi yüz kırk bir bin hektarlık Artvin'in beş yüz binlerce hektar, yüzde yetmiş biri Yani yaklaşık dört yüz elli bin hektarı maden sahası. Bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. O yüzden doğal kaynağınızı siz yönetemiyorsanız işte suyunuzu evet sizden biri yapıyor. Ahmet Mehmetoğlu yapıyor. Ondan sonra geliyor parayı bastırıp yabancı alıyor. Halkla hiç çatışmıyor. O yapılmışı alıyor. Niye? Yap işlet devret. Sonra biz yerli enerji diye düğmeye basıp da şunu açtığımız zaman dönen saatin parası yurt dışına gidiyor. Sular, bu suların parası büyük bölümü tamamen yurt dışına gidiyor. Zaten bu ham maddeler yurt dışından geliyor. Makineler yurt dışından geliyor. Parası da yurt dışına gidiyor. Bakın çoğu Danone'dir, Suez'dir, Kola'dır. Hepsi onlar yazıyor. Bunları düşünelim. Ormanlarımızı da biz yönetemezsek işte o zaman şu kadarını kesin, hiç önemli değil, kesilmesi lazım der. Bir bölge müdüründe kafalarlar. Şakır şakır keserler. Nereye giderler? Aslında yurt dışından sermaye ile kurulmuş olan e, bilmem ne holdinglerin e, ahşap levha sanayine gider. Orada çalışan işçileri de bizim istihdam diye seviniriz. Ama bir tek öyle değil. Doğal kaynakları yok eden bir kalkınma sürdürülebilir olamaz. O yüzden sürdürülebilir olamayan herhangi bir kalkınma unsuru, fabrika, işte üretim tesisi ya da başka eğitim tesisi hiçbir zaman iş ve aşı sürekli kılamaz. Bakın, yapılan her iş yeni istihdam olanağı yaratmalı, yeni üretim faktörleri ortaya koymalı. Üretim olmadan enflasyonu düşürmemiz mümkün değil. Üretim olmadan ve bunu satmadan gerçek fiyatıyla refahı artırmamız mümkün değil. Köylü gittikçe zenginleşiyor mu, fakirleşiyor mu? Peki hükümet ne diyor? Biz şöyle onun hakkını savunuyoruz, böyle para verdik. Bunlar olmuyor. O yüzden sevgili Borçkalılar, bütün bunları düşünerek seçime gideceğiz. Bunları ikna ederek insanlara seçime gideceğiz ve unutmayalım. Biz alanımızı öncelikle koruyacağız, sonra kullanacağız ve yok etmeden kullanacağız. Bunun için de siyasilere bu anlamda herkese akıl vereceğiz, bilgi vereceğiz. Bu yüzden buradayız. Peki bütün bunları kim yapacak? Bütün bunları işte gelen hükümet yapacak. Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde yeni kurulacak olan hükümet yapacak. Biz yapacağız. Peki bu kadar şey yapabilir miyiz? Ben yapabileceğimi bildiğim için burada bunları konuştum. Benim işim bu. Yetkiyi aldığımız zaman yapacağız. İnşallah iki milletvekilimizi de biz göndeririz ve bunu çok daha güçlü bir şekilde yaparız. Artvin Bütünüyle öksüz belki kalmak durumunda kaldı yirmi bir yirmi iki senedir. Bunu, bunu hızla yok etmeliyiz, bunu çevirmeliyiz. Artvin doğal varlıklarıyla ve özellikle insan kaynaklarıyla dünyada eşi olmayan bir yerdir ve bunun hakkını da vermek zorundayız. O yüzden eğer <clears throat> insan hakları yükselsin istiyorsak, gerçek değerini bulsun istiyorsak, hayvan hakları, doğa hakları, temiz su, temiz orman, temiz tarım ürünü. Bakın tarım ürünleri ilaç dolu ve biz o yüzden daha çok hastalanıyoruz. Daha özgür bir ülke için, daha refah içerisinde kırsal nüfus için ve toplum için ve daha mutlu bir Türkiye için birleşerek kazanacağız ve ülkemizi on beş Mayıs'ta aydınlık bir geleceğin kapısına bırakacağız. Ondan sonra da yapacaklarımızı hep birlikte yapacağız. Hep birlikte. Milletvekili olursak hepimiz olacağız. Olamazsak da hepimiz olmamış olacağız ve umarım ki bu sıkıntıları bir daha yaşamayacağız. Önemli olan birlik olup, güç olup ondan küsmek, buna kızmak değil. Bunları sonra tartışırız. Parti içinde de sorunlarımız varsa bunları da sonra tartışırız. Ama unutmayalım ki hepimiz ne olursa olsun bu ülke için, bu Artvin için ve bu Borçka için çalışacağız. Teşekkür ederim.